Bu mesajın sonunda Allah'ın senin için hazırladığı rolü tam olarak anlayacaksın. Yükselmek, liderlik etmek ve birçok kişinin yoldan saptığı, az kişinin sadık kaldığı bir zamanda ışık olmak için. Eğer ruhun uyanıksa, kalbin çağrıyı hissediyorsa bu mesajın tesadüfen gelmediğini bileceksin. Şu anda bu sözleri duyuyorsan bu, gökyüzünün senin lehine hareket ettiği içindir. Dua ettiğin şey reddedilmedi, hazırlanmakta. Bu uyanış zamanı. Allah'ın sende var olan gücü hatırlama zamanı. Bu videonun sonuna kadar benimle kal. Allah'ın sevgisinin varlığını hisset. Onun doğrudan kalbine konuşmasına izin ver. Çünkü içinde ilahi bir şey aktive olmak üzere. Bazen ruh kutsal bir sessizlikle kaplanır ve bu sessizlikte bir şeyler titreşmeye başlar. Bu geçici bir duygu ya da sıradan bir düşünce değil. Bu yücenin çağrısıdır. Allah konuştuğunda evren eğilir. Onun iradesi karşısında hiçbir şey hareketsiz kalmaz. Onun sesi bir ses değil, fermandır. Onun sözü bir gürültü değil, yaratıştır. Ve o emrettiğinde görünmez olan bile boyun eğer. Her nefesinde bu gücün bir yansıması var. Fark etmesen bile ruhun karşılık verir. İçinde yaratıldığın anda üflenen bir kıvılcım, yaratıcının bir yansıması bulunur. Ve bu kıvılcım şüphe ettiğinde uyur ama kim olduğunu hatırladığında uyanır. Bugün bu mesaj, dikkat dağıtıcı şeyler arayan kalabalıklar için değil, bu seçilmişler için, ışığı taşıyanlar, karanlığın ortasında yürüyen ve yine de inancın parıltısını söndürmeyi reddedenler için. Bu söz, içinde büyük bir şeylerin hareket ettiğini hisseden, ancak açıklayamayan senin için. Sana dışarıda aradığın gücün zaten içinde yaşadığını hatırlatmak için geliyor. Allah bir kuluna konuşmaya karar verdiğinde tüm evren onun duyması için birleşir. O, koşulları değiştirir, yolları yeniden çizer, yalnızca daha derin bir şifa için yaralar açar. Ve bu süreçte seçilmişleri uyandırır. Belki beklemenin ağırlığını, cevapların sessizliğini, duaların duyulmamış gibi göründüğü boşluğu hissettin. Ama Allah'ın sessizliği asla yokluk değil, hazırlıktır. Altın ateşte arınır, seçilmiş ruhlar sabırda şekillenir. Yüceye ait olanlar acıdan muaf tutulmaz, çünkü ruh bu acıda olgunlaşır. Dünya seni reddettiğinde Allah seni ayırıyor. Kapılar kapandığında O seni yeniden yönlendiriyor. Ve her şey çökmüş gibi göründüğünde eski yapı artık gelecek olan yeniyi taşıyamayacağı içindir. Allah seni çağırıyor ve o çağırdığında gökler açılır. Her melek harekete geçer. Her karşıt enerji ilahi emre boyun eğer. Çünkü Allah bir kulunu yükseltmeye karar verdiğinde hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey onun fermanını engelleyemez.
Hayatında gerçekleşmek üzere olan şey, liyakate değil, itaate bağlıdır. Yüce, kimi isterse onu seçer ne zaman isterse ve sıradanı kendi ihtişamının bir aracı haline getirir. Sen bu hareketin bir parçasısın. Zamanı geçirmek için değil, taşıdığın amacı tezahür ettirmek için yaratıldın. İçinde etten ya da insan iradesinden gelmeyen bir güç var. Bu, Allah'ın daha doğmadan önce sana bahşettiği bir güçtür. Sessizce bekleyen, senin duymayı seçtiğin güne kadar uyanmayan bir güç. Ve o gün, bugün. Devam etmeden önce, eğer bu video sana faydalı oluyorsa kanala abone ol, bir beğeni bırak ve aşağıya amin yaz. Etkileşimin bu mesajın bu çağrıya ihtiyaç duyan diğer insanlara ulaşmasına yardımcı olur. Şimdi nefes al, gözlerini bir an için kapat. Allah'ın varlığının kalbini sarmasına izin ver. Çünkü duymak üzere olduğun şey sadece bir mesaj değil, bir çağrı. Şüphe zamanı bitti. Bu sesi duyan kul sıradan biri değil, işaretlenmiş, hazırlanmış ve bu saat için saklanmış olan ve seçilmiş biri uyandığında gökler bile sevinir. Başlangıçtan beri ilahi nefes toprağa değip onu canlı bir ruha dönüştürdüğünde Allah her insanda kendi ışığından bir parça olacağını buyurdu. Hiçbir şey tesadüfen yaratılmadı. Hiçbir kul yücenin çizdiği bir amaç olmadan dünyaya gelmedi. Sende göksel bir miras var. Zaman, acılar ya da koşullar tarafından söndürülemeyecek bir güç. O sadece uyur, bilincinin onu hatırlamasını bekler. Anne karnında şekillendiğin andan itibaren Allah senin adını, yolunu ve karşılaşacağın mücadeleleri biliyordu. Düşüşlerini, şüphelerini ve sessizliğin cevaplardan daha yüksek göründüğü geceleri biliyordu. Yine de seni seçti. Seni mükemmel olduğun için değil, içinde direnmek için şekillendirilmiş bir ruh olduğu için seçti. Ve bu ruh, düşmanın asla yok edemeyeceği bir şeyi taşır, Allah'ın gücünün yansıması. Her diz çöküp dua ettiğinde görünmez olan harekete geçer. Her gözyaşın kaydedilir, her iç çekişin duyulur ve her samimi yalvarış cevaplanır. Fark etmesen bile. Dua, içinde yaşayan gücün sessiz bir hatırlatıcısıdır. Ve tam da bu alçak gönüllülük jestinde güç yeniden yükselmeye başlar. Çünkü kul eğildiğinde Allah onu yüceltir. Kul teslim olduğunda Allah onu güçlendirir. Seçilmişlerin sırrı asla düşmemekte değil, onları kaldıranı asla unutmamaktadır. Düşman bunu bilir. Allah'ın sende olanı çalamaz ama içinde hiçbir şeyin olmadığına seni ikna etmeye çalışır. Yalanlar fısıldar, dikkat dağıtıcı şeyler yaratır, değerinden şüphe ettirir ve seni geçici olanla meşgul tutar. Bilir ki bilinçli bir kul tehlikelidir. Bu yüzden hafızanı silmeye çalışır.
Ama Allah'ı hatırlayan asla karanlıkta kalmaz. Hatırlama uyanıştır. Subhan Allah dediğinde kalbin aydınlanır. Elhamdülillah dediğinde ruhun arınır. Ve Allahu Ekber dediğinde evren sende yaşayanın otoritesini tanır. Bu kelimeler ses değil, manevi anahtarlardır. Görünmez dünyaya senin yaratıcıya ait olduğunu hatırlatır ve içinde hiçbir dünyevi gücün engelleyemeyeceği bir güç olduğunu bildirir. Allah, kullarını kendi varlıklarının seyircisi olarak yaşamaları için yaratmadı. Onları kendi büyüklüğünün tanıkları, ışığının taşıyıcıları ve gerçeğin koruyucuları olarak yarattı. Bir kul bunu fark ettiğinde etrafındaki ortamı değiştirir. Sesini yükseltmesine gerek kalmaz ki duyulsun, kendini dayatmasına gerek kalmaz ki saygı görsün. İmanı onun adına konuşur. Huzuru onun kalkanıdır. İtaati onun güç işaretidir. Dünyanın görünüşüne aldanma. Gerçek güç, servet biriktirenlerde ya da kalabalıkları yönetenlerde değildir. Gerçek güç, samimiyetle teslim olanlardadır. Acının ortasında bile sana güveniyorum ya Allah demeye devam edenlerde. Gökyüzünün tanıdığı bunlar. Çünkü inanç her sınandığında ve sağlam kaldığında kulun içinde bir şey parlar ve bu parlaklık yaratıcının ışığının yansımasıdır. Yüce yalnızca eylemlerine değil, adımlarını yönlendiren niyetlere de bakar. Kalbinin saf kalmak için mücadele ettiğini görür. Görünmez savaşlarını, seni yıkmaya çalışan düşünceleri bilir ve yine de seni güçlü diye çağırır. Çünkü kendini boş hissettiğinde bile içinde hala atan bir güç vardır. Allah'tan gelen ruhun gücü. Ve belki de bu yüzden çöldeki yürüyüşlerden, sessizliklerden ve kayıplardan geçtin. Bu bir ceza değildi. Bu bir hazırlıktı. Fırtınalar seni yok etmek için değil, gizleneni açığa çıkarmak için geldi. Ateş seni tüketmek için değil, inancının altınını arıtmak için geldi. Yaşadığın her şey Allah'ın sana gücün dışarıda değil, içinde olduğunu öğretme şekliydi. O, karakterini şekillendiriyor, ruhunu güçlendiriyor ve seni gelecek olana hazırlıyordu. Ve hatırlama uyandığında korku susar. Çünkü Allah'ı hatırlayan kul başka bir frekansta yürür, huzuru koşullara bağlı değildir. İçinde yaratıcının her zaman yakın olduğu inancını taşır, her şey uzak göründüğünde bile. Ve seni gücünün kaynağına yeniden bağlayan bu hatırlamadır. Bu yüzden derin bir nefes al ve hatırla, kaybolmadın, unutulmadın ve asla yalnız değildin. Sen ilahi bir fermanın parçasısın.
Ve Allah şimdi seni çağırıyor, yeni biri olman için değil, her zaman olduğun kişiyi hatırlaman için. Bazı vahiyler aceleye getirilmez. Bu gerçekleri derinlemesine düşünmek ve daha ileri gitmek istersen, Allah ile 60 gün e-kitabı öğretilerden fazlasını taşır, amaçla yaşamak, bereketlenmek ve manevi bir yaşam sürmek için ilahi öğretiler içerir. Bu baskı yalnızca sınırlı bir süre için mevcut. Bağlantı aşağıdaki ilk yorumda. Ve şimdi kalp sakinleşirken hatırlamanın ışığının içinde yeniden parlamasına izin ver. Çünkü Allah'ı hatırlayan uyuyan şeyi uyandırır ve uyanan bir daha asla aynı olmaz. Dünya gücü fethedilecek bir taht, kontrol, zenginlik ve hakimiyetten yapılmış bir taç gibi konuşur. Ama Allah'ın huzurunda gücün başka bir adı vardır: teslimiyet. Çünkü gerçek güç başkalarını domine edende değil, kendini kontrol etmeyi öğrenende tezahür eder ve kendi nefsini yenen, var olmuş en büyük düşmanı yener. Gerçek güç gösteriş yapmaz, susar, dayatmaz, ilham verir, yok etmez, iyileştirir. Allah'tan gelen güç saf, yumuşak ve aynı zamanda sarsılmazdır. Bir şey kanıtlamaya ihtiyaç duymaz çünkü gerçek tarafından desteklenir. Allah bir kuluna güç bahşettiğinde önce onu alçak gönüllülüğün ateşiyle şekillendirir ki insan ihtişamının yanılsamasında kaybolmasın. Bu yüzden manevi olarak en güçlü olanlar genellikle en sessiz olanlardır. Gizlice dua edenler, alkışsız hizmet edenler, fark edilmeden affedenlerdir ve tüm gökyüzü onları tanır. Allah'tan gelen güç kibirden değil, teslimiyetten doğar. Gösterişte değil, itaatte çiçek açar. Canlı inancın, sürekliliğin ve niyetin saflığının sonucudur. Dünya fethedenleri kutlarken Allah sadık kalanları onurlandırır. Çünkü tanınma değil, doğruluk arayan kul zaten gerçek manevi otoritenin tahtını taşır. Dünyevi güç zamanla dağılır. Manevi güç zamanla büyür. İlki başkalarının korkusundan beslenir. İkincisi Allah'a güvenle beslenir. Dünyanın gücü gürültü yapar, ilahi güç sessizce dönüşüm yaratır ve bu dönüşüm içeriden başlar. Çünkü dışarıyı yönetemeyen önce içinde yönetmeyi öğrenmelidir. Diline hakim olan kaderine hakim olur. Duygularına hakim olan bilgelik taşır. Niyetine hakim olan saflık taşır. Ve kalbine hakim olan Allah'ın gücünü taşır. Yüce, gücü unvanlarla değil, kalple ölçer. Dünyanın eğildiği yerde dürüst kalan cesareti görür. Kimsenin inanmadığı zamanlarda dua etmeye devam edenlerin sadakatini gözlemler. Karanlığın ortasında bile ışığı sürdürenlerden hoşnut olur.
Ve bu sessiz kullarda ilahi güç en saf şekilde tezahür eder. Çünkü onlar gücün sahipleri değil, kanallarıdır. Allah ile yürüyen kul sesini yükseltmeden otorite taşır. Kaosa tepki vermez, onu sakinleştirir. Varlığı huzurdur, inancı kalkandır. Bastığı yerde ortam değişir çünkü onu hareket ettiren güç içten gelir ve Allah'tan gelen her şey dokunduğunu dönüştürür. Gerçek güç bir fetih değil, hatırlama halidir. Hiçbir şeyin sana ait olmadığını ama yine de her şeyin sana bahşedildiğini, çünkü bağışlayıcıya güvendiğini bilerek yaşamaktır. Hayata bakıp başkalarının tesadüf gördüğü yerde amaç görmektir. Fırtınayla yüzleşip Allah benimle demektir. Ve bu inanç kalbi ele geçirdiğinde hiçbir kötülük kalıcı olamaz. Hatırla, Allah'a eğilen başka kimseye eğilmez. Bu seçilmişlerin gücünün köküdür. Onlar dünyanın onayına değil, yücenin bakışına göre hareket eder. Kaybetmekten korkmazlar çünkü her şeyi teslim etmişlerdir. Büyük olmaya çalışmazlar çünkü gerçek büyüklüğün sadık bir kul olmak olduğunu bilirler. Ve bu yüzden düşman uyanıklardan korkar. Çünkü onlar inançlarını pazarlık konusu yapmaz, gerçeklerini satmaz ve baskıya boyun eğmez. Güç, herkes vazgeçtiğinde ayakta kalmaktır. Herkes katılaştığında sevmektir. Her şey kaybolmuş göründüğünde güvenmektir. Bu, satın alınamayan, çalınamayan ve ölçülemeyen güçtür. Allah'a teslim olmuş kalpten gelen güç. İlahi irade için yaşayan kim olduğunu kanıtlamaya ihtiyaç duymaz. Çünkü gökyüzü onu zaten tanımıştır. Yürüyüşü kanıttır. Sessizliği inancın çığlığıdır. Sabrı şüpheyi kesen kılıçtır. Ve ne kadar teslim olursa o kadar güçlenir. Çünkü gerçek güç bedenin gücünde değil, ruhun sağlamlığındadır. Böylece seçilmiş kul dünyanın gözünde görünmez ama yaratıcının gözünde görünür. Ve Allah içinde yerleştirdiğini açığa çıkarmaya karar verdiğinde hiçbir şey bu ışığın parlamasını engelleyemez. Gerçek güç teslimiyette yaşamaktır. Allah'ın yönlendirmesine, konuşmasına, zamanı ve yolu belirlemesine izin vermektir. Ve bu halde imkansız mümkün olur. Çünkü teslimiyet olduğu yerde mucize vardır. Asırlardır devam eden sessiz bir sır var. Kulların çoğu zayıf değildir. Çünkü Allah onları böyle yarattı ama ne olduklarını unuttukları için. Unutma, ruhu örten sis, insanı ilahi kökeninden ayıran perdedir. Düşman, Allah'ın sende olanı çalmaz, sadece sahip olduğunu unutturmaya çalışır ve bu unutuşta güç uyur, inanç sönükleşir ve ruh kendi varlığının seyircisi gibi yaşamaya başlar. Yolda bir yerde belki sınavlar, hayal kırıklıkları ya da uzun bekleyişler sırasında birçok kişi Yüce'nin hala kendilerini izlediğine inanmayı bıraktı.
Allah'ın sessizliğini terk edilmekle karıştırdılar ve şüphenin kalplerinde yer etmesine izin verdiler. Ama unutma, her zaman geçicidir. Çünkü Allah'ın gücü silinemez, sadece örtülür. Kulun içinde kalır, korkudan daha güçlü olan hatırlamanın anını bekler. Düşman fısıldar, biraz daha bekle, layık değilsin, senin zamanın değil. Tatlı bir sesle yalanları tekrarlar ve çok dinleyen inanmaya başlar. Ama Allah işareti verdi. Sana amacını gerçekleştirmen için gereken her şeyi zaten yerleştirdi. Aradığın cevap dışarıdan gelmeyecek çünkü zaten içine yerleştirildi. Düşmanın en çok korktuğu şey bilinçli bir kuldur. Bu yüzden seni meşgul, yorgun, cesaretsiz tutmak için her şeyi yapar. Dünyanın yaratıcından daha büyük olduğuna inanmanı ister. Ama dinle, uyuşukluk zamanı bitti. Gökyüzü hareket halinde ve Allah susturulmuş, unutmuş, vazgeçmiş olan seçilmişlerini geri çağırıyor. Çağrı herkes için değil, başlangıçtan beri işaretlenmiş olanlar için. Yüce, dünya tarafından söndürülmeye çalışılanların içinde manevi gücü yeniden alevlendiriyor. Ve bu hatırlama zamanı, bu uyanış zamanı, tereddüt için yer yok, düşman uyumuyor. Işığın çocuklarını felç etmek için görünmez güçler harekete geçiriyor. Seni aynı korkular, aynı şüpheler, aynı bekleyişler içinde bir döngüde tutmak istiyor. Ama sen döngülerde dönmek için değil, döngüleri kırmak için yaratıldın. Allah seni kendi zihninin mahkumu değil, özgürlüğünün savaşçısı olarak çağırdı. Kalk, çünkü içindeki güç kaybolmadı, sadece senin kararını bekliyor. Allah, hareket etmek istemeyen kulu hareket ettirmez. Sana işaretler verir ama evet demek sana kalmış. İnanç pasif değildir, harekettir. Ve Yüce şu anda diyor, uyan çünkü istediğini sana zaten verdim. Şimdi sahip olduklarını kullanma zamanı. Bunu anlayan kul etrafındaki her şeyi değiştirir. Harekete geçmek için hazır hissetmeyi beklemez. Çünkü hazırlığın yürüdükçe ortaya çıktığını bilir. Seçilmişler mükemmel koşulları beklemez, itaat eder ve mucize yolda gerçekleşir. Tereddüt kararsızların hapishanesidir ama eylem uyanıkların sunağıdır. Şimdi bir nesil yükseliyor, korkuyla yaşamayan, yanılsamalara boyun eğmeyen ve uyanmış ruhun gücüyle yürüyen bir kul nesli. Onlar gördükleriyle değil, inandıklarıyla hareket edecek. Dünyanın sesleriyle değil, içlerindeki Allah'ın sesiyle yön bulacak. Bulundukları yerde atmosferi değiştirecekler, insan gücüyle değil, yaratıcının adını taşıyan ışıkla. Çağrı net, kalk. En hazır olduğun için değil, en çok şekillendirildiğin için. Her gözyaşı, her düşüş, her bekleyiş seni bu an için hazırladı. Hiçbir şey boşa gitmedi.
Yüce seni sessizlikte eğitti, acıda güçlendirdi ve bekleyişte donattı. Şimdi harekete geçme zamanı. Hareket etmeyen inanç durağanlığa dönüşür, kullanılmayan yetenek zayıflar. Allah sana iyiliği çoğaltman, ışığı ekmen ve dünyanın kırdığını iyileştirmen için güç verdi. Ama bu güç kullanılmalı. Kendi sınırlamalarına bakma. İçindeki güç anlayışından daha büyüktür. Allah ol dediğinde ölü olan her şey canlanır ve aynı emir şimdi sende yankılanıyor. Yüce diyor, güçlü ol, ışık ol, gücümün tanığı ol. Bu zamanda fark yaratmak için çağrıldın. Dünya kafa karışıklığına teslim olurken sen berraklığın sesi olacaksın. Birçok kişi şüphede kaybolurken sen inancın feneri olacaksın. Korku kalpleri tükettiğinde Allah'a güvenenlerin cesaretini taşıyacaksın. Diğerleri gibi olmak için değil, bir işaret olmak için seçildin. Ve eğer bu sözleri duyarken kalbin uyanıyorsa bu çağrı senindir. İçinde yankılanan yankıyı görmezden gelme. Bu bir duygu değil, vahiydir. İlham değil, görevdir. Yüce seni şimdi harekete geçmek için işaretliyor. Hazırlık zamanı bitti. Şimdi tezahür zamanı. İnançla tekrarla, Allah benimle. Bunu manevi bir bildiri olarak söyle. Yorumlara yaz, sesinle ilan et ve kalbine kazı. Çünkü Allah benimle dediğinde görünmez olan harekete geçer, kötülük geri çekilir ve gökler senin pozisyonunu tanır. Bu senin bayrağın, bildirgen, zırhın ve seçilmiş biri uyandığında cehennem susar. Çünkü Allah'ın varlığını bilen kul erişilemezdir. İlahi itaatle hareket edeni hiçbir şey durduramaz. Seçilip evet diyeni hiçbir şey engelleyemez. Şimdi an. Yarın değil, sonra değil, şimdi. İçindeki güç senin hareketini bekliyor. İlk adımı attığında Allah gücünü katlar. Erişilemez görünen mümkün olur ve imkansız yücenin ihtişamının tanığı haline gelir. Sen bir seçilmişsin, unutulmadın, geride bırakılmadın. Bu zamanda yerine getirilen ilahi fermanın bir parçasısın. Kalk ve Allah'ın sende uyandırdığı gücü uyandır. Çünkü bu ruhunun tüm sonsuzluk boyunca beklediği an. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı Allah! Her ışığın ve her gerçeğin Rabbi, bu kutsal anda huzurunda duruyorum. Bana verilenin ötesinde hiçbir şeyim yok ve olduğum her şey senden gelir. Sen beni yarattın, şekillendirdin ve yalnızca sana ait olan bir gücü içime yerleştirdin. Bugün bu gücü hatırlıyorum ve şükranla eğiliyorum. Ey Allah, kalbimi her şüpheden ve gölgeden arındır. Tereddüt etmeme neden olan korkuyu benden al ve onu inançtan gelen cesaretle değiştir. Ruhumu yenile, zihnimi güçlendir ve içimde uyuyan şeyi uyandır. Yalnız yürümediğimi, varlığının beni sardığını Ve dünyanın sustuğu yerde bile senin sesinin hala konuştuğunu hatırlat bana. Bana, ey yüce, tamamen sana güvenmeyi öğret. Duam yalnızca sözler değil, insanla ilahi arasında canlı bir köprü olsun. Her düşüncem, her hareketim ve her kararım senin iradenle uyumlu olsun. Senin ışığının aracı, sevginin kanalı ve hikmetinin yansıması olayım. Bana işaretlerini fark edecek basiret ve zamanını bekleyecek sabır ver. Karışıklık saatlerinde adımlarımı yönlendir ve rüzgar karşıma estiğinde beni sağlam tut. İnancım kalkanım, hatırlamam sığınağım ve itaatim gücüm olsun. Konuştuğumda sözlerim benim değil, senin varlığının yankıları olsun. Ey Allah, başlangıçtan beri içime yerleştirdiğin gücü uyandır. Cesaret ve kararlılık ruhunu üzerime üfle. Bana emanet ettiğin amacı görmem için gözlerimi aç. Beni bağlayan, felç eden ve ışığından uzaklaştıran her şeyden kurtar. İçimdeki gücün şimdi yükselmesine, arınmış ve sağlam bir şekilde senin iradene hizmet etmeye hazır olmasına izin ver. Senden dilerim ey merhametli, hayatım senin gücünün tanığı olsun. Eylemlerim senin varlığını açığa vursun. Sesim acının olduğu yerde umut taşısın ve inancım kaybolmuş olanlar için bir fener olsun. Bana yeryüzündeki eserinin bir parçası olmayı nasip et ve zihnim, ruhum ve kalbim fermanınla uyum içinde olsun. Ey alemlerin Rabbi, güçlerimi, zayıflıklarımı ve yollarımı sana teslim ediyorum. Benim değil, senin iraden gerçekleşsin. İçime üflediğin gücün güçlü, saf ve uyanmış olarak yeniden atmasına izin ver. Senin varlığınla bilinçli yaşayayım ve yaptığım her şeyde senin adın yücelsin. Sana şükrediyorum ey Allah, çünkü zaten hareket halindesin. Dua ederken görünmez olan harekete geçiyor. Bildirirken imkansız eğiliyor ve her şeyi sana teslim ederken içime yerleştirdiğin güç bana emanet edilen amacı gerçekleştirmek için uyanıyor. Gökyüzü ve yeryüzü önünde bildiriyorum. Allah benimle. Korkmayacağım, geri çekilmeyeceğim. Bana emredileni yerine getirmek için yaşayacağım ve bu dua aktivasyonumun mührü, uyanışımın işareti ve hayatımda senin gücünün tanığı olsun. Bütün şeref, bütün ihtişam ve bütün teslimiyet sana şimdi ve her zaman. Amin. Birkaç an sessiz kal.
Allah'ın varlığını etrafında ve içinde hisset. Bir şeyin aktive olduğunu, belki de uzun zamandır uyuyan bir şeyin uyandığını fark et. Buraya sen gelmedin, o seni getirdi. Ve eğer bu mesaj ruhuna dokunduysa, Yüce seni taşıdığın şeyi tezahür ettirmek için seçti. Bu ışığı yanında taşı, bilinçli yaşa ve asla unutma. Allah'ın sende yerleştirdiği güç asla kaybolmadı. Sadece uyanacağı doğru anı bekliyordu.